Selam dostlar. A yüz bir bir yedi Mart indirimleriyle yine dop dolu. Hazırsanız vakit kaybetmeden başlayalım. beş yüz gram Çaykur Altınbaş siyah çay yüz kırk üç lira elli kuruş yerine yüz yirmi dokuz lira. Eti Ahenk gurme sütlü çikolata, Eti Karam gurme bitter çikolata yirmi bir lira yerine on beş lira. Oylum gofret elli lira yerine kırk lira. Benim o marshmallowlu çikolata kaplı bisküvi üç adet yetmiş sekiz lira yerine altmış lira. Eti süt burger on üç lira yerine on bir lira. bir buçuk litre Lipton soğuk çay kırk üç lira yerine otuz beş lira. Akmina sade maden suyu bir litre yirmi sekiz lira yerine yirmi bir lira elli kuruş. Nimet üçgen yufka otuz yedi lira yerine otuz iki lira elli kuruş. Kemal Kükrer nar ekşisi yüz altmış beş lira yerine yüz yirmi beş lira. beş litre Bingo yumuşatıcı yüz yetmiş dokuz lira yerine yüz otuz dokuz lira. Turcell sıvı çamaşır deterjanı yüz seksen dokuz lira yerine yüz yirmi dokuz lira. Aca çamaşır suyu dört litre yüz kırk dokuz lira yerine yüz on dokuz lira doksan kuruş. Signal White System diş macunu seksen yedi lira elli kuruş yerine elli iki lira elli kuruş. Nivea deodorant yüz elli dokuz lira yerine yüz dokuz lira elli kuruş. Tüm Kotex ürünlerinde yüzde elli indirim mevcut. Kotex Ultra Hijyenik Ped doksan beş lira yerine kırk yedi lira elli kuruş. Kotex Natural Hijyenik Ped yüz dokuz lira yerine elli dört lira elli kuruş. yedi yüz gram taze kaşar peyniri iki yüz on beş lira yerine yüz yetmiş beş lira. bir kilogram süzme peynir yüz seksen iki lira elli kuruş yerine yüz kırk beş lira. bir buçuk litre ayran kırk bir lira elli kuruş yerine otuz beş lira. iki kilogram yoğurt yetmiş iki lira yerine altmış beş lira. yedi yüz elli gram beyaz peynir yüz kırk iki lira elli kuruş yerine yüz on dokuz lira elli kuruş. altı yüz gram klasik inek peyniri iki yüz otuz dokuz lira yerine yüz doksan dokuz lira. beş yüz gram piliç kokteyl sosis altmış iki lira elli kuruş yerine kırk dokuz lira elli kuruş. iki yüz gram piliç döner altmış iki lira elli kuruş yerine elli iki lira elli kuruş. Altılı yumurta kırk dört lira yerine otuz beş lira. dört yüz gram yeşil zeytin yetmiş dokuz lira elli kuruş yerine altmış dokuz lira elli kuruş. beş yüz gram Kayseri mantısı yüz on beş lira yerine doksan lira. üç yüz elli gram çam balı yüz elli beş lira yerine yüz yirmi beş lira. beş yüz gram yaz alvis çeşitleri altmış dokuz lira yerine elli beş lira. beş yüz gram siyah zeytin yetmiş dört lira elli kuruş yerine altmış beş lira. dört yüz elli gram Torku Dağı'nı kangal sucuk iki yüz yetmiş lira yerine yüz doksan lira. Yüzlü Lipton demlik poşet çay yüz kırk beş lira yerine seksen beş lira. bir kilogram domates kırk dokuz lira elli kuruş yerine otuz üç lira elli kuruş. bir kilogram soğan on sekiz lira yetmiş beş kuruş yerine on altı lira yetmiş beş kuruş. bir kilogram deveci armudu kırk dokuz lira elli kuruş yerine otuz dokuz lira elli kuruş. bir kilogram patates on üç lira yetmiş beş kuruş yerine on lira yetmiş beş kuruş. bir kilogram Starking elma kırk iki lira elli kuruş yerine otuz yedi lira elli kuruş. bir kilogram mandalina otuz sekiz lira yerine otuz iki lira elli kuruş. bir paket Charleston biber otuz dört lira doksan kuruş yerine yirmi dokuz lira yetmiş beş kuruş. dört yüz gram dana ızgara köfte yüz seksen dokuz lira yerine yüz altmış dokuz lira. Ustasından çorba çeşitleri on dokuz lira doksan kuruş yerine on iki lira elli kuruş. iki yüz gram sebzeli çeşni yirmi dokuz lira elli kuruş yerine on dokuz lira elli kuruş.
yirmili ananaslı yeşil çay otuz sekiz lira elli kuruş yerine yirmi iki lira elli kuruş. kırk sekizli Lipton demlik poşet çay doksan lira yerine kırk beş lira. otuzlu Of çay demlik poşet çay seksen altı lira elli kuruş yerine altmış dokuz lira. bir kilogram siyah zeytin iki yüz on iki lira elli kuruş yerine yüz seksen beş lira. yüz yetmiş beş gram sade helva altmış iki lira yerine otuz altı lira. dört yüz gram kakaolu kürek helva elli beş lira yerine kırk lira. dört yüz gram siyah zeytin seksen beş lira yerine elli beş lira. beş yüz gram siyah zeytin yüz on lira yerine doksan beş lira. Eğlenceli yumurtalar on dört lira doksan kuruş yerine on lira doksan kuruş. iki yüz mililitre Coca-Cola on altı lira yerine on iki lira elli kuruş. Çerezos süt mısır cipsi dört lira yerine üç lira. iki yüz elli gram yerli Dakota çekirdek otuz lira elli kuruş yerine yirmi iki lira elli kuruş. Ülker latteli çikolatalı tablet elli beş lira yerine kırk lira. Birit yüz on adet bulaşık makinesi tableti iki yüz otuz altı lira elli kuruş yerine yüz doksan altı lira elli kuruş. Pril bulaşık makinesi jeli bin seksen mililitre üç yüz yirmi lira yerine yüz altmış beş lira. Pilir bulaşık makinesi kapsülü kırklı iki yüz kırk dokuz lira yerine iki yüz yirmi beş lira. beş kilogram çiçeğim toz deterjan yüz altmış iki lira elli kuruş yerine yüz otuz dokuz lira. altı kilogram Omo toz deterjan dört yüz yirmi dört lira elli kuruş yerine üç yüz yirmi dört lira elli kuruş. Hobi saç jölesi yüz dokuz lira yerine altmış dokuz lira. L E D ampul altmış dokuz lira yerine kırk dokuz lira. Kadın dantelli bralet doksan dokuz lira yerine altmış dokuz lira. Evet dostlar, bugün de birbirinden güzel fırsatları sizler için inceledik. Yeni indirimleri kaçırmamak için abone olup bildirimleri açmayı ihmal etmeyin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.